Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte cap canlı klan savaşları yapacağız. Toplamda dört canlı saldırım olacak arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu dört canlı saldırının iki tanesi Pekka Titan, iki tanesi de tazı balon kombinasyonu olacaktır. Bilginiz olsun bu arada. Hemen sizlere bir savaş günlüğümüzü gösterelim. Arkadaşlar çok güzel bir seri yakaladık. Muhteşem bir seri diyelim. on dört serilimiz olmuş durumda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi savaş kazanma serimiz çok güzel. İnşallah bozulmaz. Bakalım on dördüncü seriden sonra on beşinci savaş kazanma serisini yakalayabileceğiz mi? Görmüş olduğunuz gibi savaş günlüğümüz yemyeşil. Otuz sekiz gün önce yenildik. En son onun dışında aktif olarak klan savaşlarına devam ediyoruz. Şöyle bir e, savaşımıza geçelim. Friends Clash isimli bir klanla oynuyoruz. Düşman klanımız Şampiyon iki liginde İranlı bir klan arkadaşlar. İki tane işaret bıraktım. Buralara saldırı yapacağım ve bizden de canlı saldırı yakalayabilirsem bunları da paylaşmaya çalışacağım. Şimdi rakibin dördüncüsüyle bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Gözcülük yap diyelim ve hemen taktiğimizi anlatalım. Evet, görmüş olduğunuz bir düzen karşımızda. Şimdi amacım açıkçası tam merkezdeki klan kalesinin yanındaki X yaylarının orasıydı. Daha sonrasında dedim ki e, belediye binasını da alabiliriz. Ama belediye binasını alırsak muazzam bir verim elde edemeyeceğim. Anka kuşuyla belki belediyeyi zorlarım, belki de orduyla. Bu doğrultuda ilk olarak Klan Kalesi'nin yanındaki X yayın üzerinde koruyucu zeppelin yaparak o bölümün bir temizliğini sağlayacağım. Bu bölümden Zehir Kulesi, X yayları, Klan Kalesi, bir adet belki kaya saçar ve monolit alımlarını sağlamak istiyorum. Bunları başardıktan sonra belediyenin patlaması ve zehiriyle birlikte yanındaki zehir kulesi çok etkili olacak biliyorum ama denemeden de edemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi saldırımı şuradaki e, kara büyü fabrikasını oradan gerçekleştireceğim. Bu hesabımdan değil diğer hesabımdan burayı işaretlemiştim. Yer kalmaz etmez diye. Evet, kombinasyonumuz bu şekilde. Titanlı Pekkalı kombinasyon, saldırıya geçiyorum. Selamun aleyküm. Evet, şimdi gelelim gelelim gelelim. Şu bölümden attık mı şöyle Zeppelin koruyucu. İki de balon attım haydi. Oradaki savunmaları da alalım. Zehir kulesi sık gülüm, sıktın. Şöyle bir görünmezlik attım. Hemen klon, hemen bir öfke ve bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört diyorum arkadaşlar. Bir görünmezlik daha. iki, üç, dört diyorum. Bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört dedim. Şuradaki kaya saçarı da alırız diye tahmin ediyorum. Ve son görünmezliğimizi attık. Çoklu cehennem de geldi. Ulan X yayını alıyordum lan. X yayınında çok az kaldı. Zehir kulesini alamadık. Zehir kulesini alamadık. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan e, buzul morsu pardon kazıcı ve koruyucu ölmesin diye bu taraftan başlangıç yaptım. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Kazıcı sol tarafa gitmişsin be sen de.
Boşuna seni kurtarmaya çabaladık. O kadar yırtındık diyeceğim ama çok da fazla yırtınmadık. Şimdi o hava savunması, hava savunması, indirilmesi gereken bir hava savunması. Şifacılarımıza hasar bıraktın eyvallah ama tamam toparladık. Şimdi belediye binasını alırız. Belediye binasında sıkıntı yok da oradaki zehirdir, vırrıktır, cırrıktır, bunlar birazcık sıkıntı şeyler biliyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha yolladım. Orduyu oradan içeri sokacağız. Aslında ordu dışarı çıkıp sadece kraliçe de girebilir. Ama bakacağız. Şimdi şöyle bir dondurma attım zehir kulesi gelmeden. Hemen bir kelle avcısıyla barbar kralı temizleyeyim. Oo, balona döndü zehir kulesi. O da güzel oldu. Şimdi burada bekliyorum. Barbar kralımız dışarıda, kraliçemiz o bölümü alıp dış tarafa doğru giderse bizim için muazzam olacak. Şu arka tarafta da savunmalar var. Kraliçe girme şu içeri ya. Şifacıları da aldın götürdün bak. Şimdi barbar kralı atmayı istiyorum ama bir yandan da atmayı elim gitmiyor yani. Kraliçemizi o bölümde kaybediyoruz ama en azından bir X yayını alırsın. Bir de tekli cehennem alırsan tadından yenmezdi ama e, almadın. Şimdi bir tekli cehennem kulesini bizim kraliyeti salmamız lazım. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şifacımız da kalmayacak. Oradan öldükten sonra şöyle bir kraliyet desteği attım. Dış taraftan büyücülerimi de salayım. Ee, bir kelle avcısını da göndereyim. Ve diğer süper duvar kırıcılarımı da attıktan sonra kraliyetin tekli cehennem kulesini almasını bekleyelim. Orada bir anka kuşu devreye girecek. Kraliyetin özellik atıldı, girdi. Şurada bir barbar kral özelliği basıyorum. otuz beş saniyemiz var. Kraliyet ölecek. Ölecek. Barbar kral yetebilecek mi bilmiyorum. Ee, anka kuşumuz destek veriyor. Süreden her türlü patlayacağız. Şu büyücünün bir tanesini Burak Güvenç saklasaydın üç olur muydu sorusu aklımıza geldi. Olmuyormuş. Çünkü savunmalar kalıyormuş. Kraliyeti daha erken basacaktım aslında. Ee, orada birazcık hatam oldu ya. Kraliyeti erken bassaydım özellik kullanılırdı ama kraliyet ölmezdi benim düşüncem. Ee, birazcık benim hatam oldu. Sağlık olsun diyelim. İkinci savaşımıza geçelim. Savaş bitti. Mikrofona bakayım dedim arkadaşlar. Mikrofonu yakama takmamışım. Mikrofon bacağımın üstündeymiş. O yüzden ses birazcık kısık gelebilir. Ama kontrolünü sağladım. Açıkçası çok rahatsız etmediğini düşündüm. O yüzden bir sıkıntı yok diye görüyorum. İnşallah sizler için de bir problem yoktur. Şimdi ikinci savaş düzenimiz burası arkadaşlar. Buraya giriş yapacağız. Burada bir dondurma kullanmamız gerekiyor. Tam zehir kulesi ve püskürtücünün olduğu bölümde bir dondurma kullanacağım. Amacımız X yayının üzerinde Zeppelin'i indirebilmek. Bunun için de sağ taraftaki yine e, iksir deposuyla kara büyü fabrikasının arasından yollasak yeter gibi ama püskürtücüyü ve zehir kulesini kaçırmamam gerekiyor. Burayı temizledikten sonra yine belediye binasına giriş yapacağız. Aslında benzer köyler ama e, buranın biraz daha dışarıda olduğunu varsayarsak inşallah üç yıldız alırız diye düşünüyorum. Bilmiyorum abicim. Bakacağız. Yani belki X yayının orayı zorlamayıp, aa aslında X yayın orayı zorlamayıp hava savunmasını orada da indirebiliriz.
Evet, hava savunmasının orası daha güzel. Yani X yayından süper okçular sektirerek kaya saçara ulaştırır diye düşündüm. Bilmiyorum doğru mu düşündüm ama e, böyle bir taktik de yapabiliriz. Orada indirirsek dışarıdaki çoklu cehennem kulesine bile sıkabiliriz. Ya sanki hava savunması daha garanti gibi. X Y'yi çünkü çok dipte. Neyse dalalım. Bakalım arkadaşlar, keyfimiz nerede isterse orada indiririz. Bakacağız. Şimdi ilk başta bir Zeppelin'i ta oraya kadar getirelim de savaş esnasında fikrimi değiştirir miyim değiştirmez miyim göreceğiz. Şöyle bir Zeppelin koruyucu yaptım. Koruyucu özelliğini bastım. Çok aradayım. Şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Evet, X yayını oraya ulaştıracağım ya. Orada daha çok ağır savunmalar var ya, o yüzden böyle bir hamle yaptım. Hemen klon, öfke, bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört dedim, bir görünmezlik daha. bir, iki, üç, dört dedim, bir görünmezlik daha. Evet, burada sıkıştık. Birazcık sıkıştık. Son görünmezliği atmasak mı? Attım lan. Attım belki. Aha, üst tarafa gittiler. Ordu kampı çok bir ihtiyacımız yoktu ama sağlık olsun. Şimdi şuraları bir temizleyelim. Şu etaptan giriş sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle barbar kralıma attım bakınız. Ee, şuradan bir buz golem, en tersten koridoru oluşturduk. Buradan ilerleyelim istedim açıkçası. Bakalım iş yapabileceğiz mi? Şurada bir süper duvar kırıcı. O bölümü açtık. Şimdi tazıyı orada keseceğiz. Bir tane kelle avcısını da burada atabiliriz. Barbar kral bizi oyalayacak çünkü. Evet, orada titanlarımız hızlıca eritti. Şöyle bir kelle avcısı desteği attım. İki balonda büyücü kulesini attım. Dışarı kaymasını istedim sırf. Ee, bizim askerler ama kayacak gibiler. Mecbur kayacaklar. Şuradan duvar kırıcı attım. Şimdi kraliyet şampiyonumuz beklemede. Belediye binasının orada cayır cuyur e, kahramanlar var. Şuradan bir süper duvar kırıcı gönderdim arkadaşlar. Şu etabı e, hızlıca içeri doğru ilerleyerek temizleyelim istedim. Vallahi süreden yiyor muyuz bilmiyorum da şuradan da bir bebek ejderi attım. Bir buçuk dakika gibi bir süremiz var. Kraliyeti üstten atsak pek bir cacık yapamayız gibi. Şuradaki kaya saçara doğru yönlendirsem daha tatlı olur sanki. Şöyle gönderdim arkadaşlar. Evet, şöyle bir süper duvar kırıcı daha gönderdim. Ne olur ne olmaz. Ordu güzel ilerliyor. Zehir kulesini de kraliyete çekersek daha tatlı olacaktır diye bir düşüncem var. Evet, şu dış taraftan bir büyücü desteği atalım. Kraliyet orayı temizliyor. Kraliçe çok geride kalacaksın ya. Evet, şuradan bir süper duvar kırıcı attım. Sırf hızlıca duvarı kıralım, kraliçe bekletmesin bizi diye. Arka taraf katliam çünkü. Evet, şuradan bir kelle avcısı gerek var mı? Yok, kraliyet dibimizde zaten. Tuzakları çıkarttık. Kraliçeye birazcık fazla mı güvendik? Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Kraliyet orada anka kuşu devreye girdi. Belediye binasının alınması için zorluyoruz. Kraliçemiz var. Şuradan iki balon. Anam atamadım. Şuradan iki balon attım. Evet, belediye alındı abi. Şifacılarımız var.
Şimdi şuradan bir büyücü gönderelim. Birazcık e, otuz bir saniye gibi bir süremiz var. Titanlar o bölümde kraliçe ile birlikte süre açısından sıkıntı yaşıyorum. Kraliçe özelliğini basmam lazım ama zehirden birazcık tedirginim. Kraliçe git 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 git. Okçular da ölmesin en azından. Yok, süre yeme, yemeyecek ya süre. Şöyle bir kraliçe özelliğini basmam lazım. Çok bekledim. Abi yine olmadı ya. Yine bu sefer süreden patladım ya. Bu sefer üç gelmişti ama süremiz yetmedi. Üst taraftaki büyücüyü de değerlendiremedim. Şuradaki okçu kulesine de sinir oldum. Yani çok güzel iki savaş ama olmadı. Bu sefer de olmadı. Güzel savaşlardı. yüzde doksan dörtte kaldık. Şimdi tazı balon saldırılarımıza geçebiliriz. Rakibin dokuzuncusuna bir tazı balon yapacağım. Düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi püskürtücüler direkt aşağıya bakıyor. E, bu doğrultuda direkt X Y'yi monolitin orada indirip süper büyücülerimden alabildiğim tüm verimi almaya çalışacağım. Şimdi buradaki püskürtücüler sıkıntı, eyvallah. Birazcık tazı atıp dengeleri bozmaya çalışacağım. Püskürtücü ateş ettikten sonra hemen hamlemi yapacağım arkadaşlar. Buradan temizliğimizi yaptıktan sonra kahramanları sürüp daha sonrasında da üst taraftan tazı balona başlayıp kartal topunun orayı temizlemeye çalışacağım. Her şeyimiz hazır fakat koruyucumuzun yanında bir buzul morsu var. O buzul morsuyu hemen bir değiştirelim. Baykuş yapalım arkadaşlar. Baykuşun burada etkisi tazı balona daha fazla olacaktır. Şöyle yaptık. Kazıcı orada tamamdır. Evet, başka değiştireceğimiz bir şey bulunmuyor. Şöyle inelim. Rakibin dokuzuncusu demiştik. Evet, yukarı doğru geliyorum. dokuz. Gözcülük yap diyelim, yine bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Burası. Yani bayağıdır tazı balon yapmıyorum. İnşallah sıkıntıya düşmeyiz. Onu da belirtmek isterim. Elim soğuk yani birazcık. Anam. Ekrana tükürdüm. Şimdi koruyucuyu şöyle havaya çektim. Aslında tazı atmama da gerek yok. üç dört balon darbesiyle bunu çözeriz diye bekliyorum. Şöyle, şöyle attım, gönderdim. Vallahi billahi direkt dengeleri şaşırttık. Şöyle zeplini patlatalım. Öfkemizi attık. beş tane süper büyücümüz var. bir, iki, üç, dört dedim. Şöyle bir görünmezlik dağıtıyorum. X yayında alırsak bizim için tatlı olacaktır. Şuradan bir görünmezlik dağıttık. X yayından sektirip arka tarafı da aldık. Bir daha alır mıyız? Kraliyete de tamam, olmadı, o kadar da değil. Şimdi canlar şuradan bir sinsi, bir bebek ejder, bir süper duvar kırıcı. Hemen barbar kral, kraliçe, şu etaptan bir giriş. Selamun aleyküm. Bir tane de kelle avcısını attım. Rakip kraliçeyi orada hızlıca eritiyorum. Buranın temizliği sağlanırken koruyucumuzu tekrar kontrol edelim ve saldırımızı da şuradan başlatıyorum arkadaşlar. Şöylemesine giriş sağladım. Koruyucuyu attım. Barbar kral. Şöyle bir dondurma atalım abi.
Bir tazı daha. Tazıyı attıktan sonra balon darbelerimiz devam etsin. Bir hız. Arkalara şöyle köpecikler. Şuradan bir tazı. Arkasına balon darbeleri. Evet, bizim kahramanlar ölmüş. Kahramanlara bakarken onlar gıylanmış gitmiş. Şöyle minyonlar. Evet, dondurmalarımız var. Kelle avcımız var. Şuradan desteği atıyorum. Merkezi bir dondurdum. Evet, koruyucu özelliğimiz henüz devam ediyor. Koruyucu devam et abi sen. Şöyle bir hız büyüsü atalım. Şurayı bir donduralım ve koruyucu özelliğimizi de basalım. Kraliyet arka tarafa doğru gelirken şurada rakip kraliyete bir zehir büyüsü attım ve şurayı da dondurdum. Evet, o bölümden çıkabileceğiz mi? Birazcık soru işaretlerim var. Kraliyet fena gitmiyor ama tekli cehennem zehir kulesi yok. Oradan çıkamam ya. İmkanı yok. Bir de üstüne tazı geldi. Tam takır oldu. Eyvallah. Evet, tazı balonda birazcık soğumuşuz. Kusura bakmayınız, istediğimiz savaşı yapamadık. Yani benim kahramanlar şurada bir anda öldü. Ben aslında tazı balona birazcık hızlı başladım ya. Birazcık kahramanların şurada hayatta kalması için dondurma falan filan atmam gerekirdi. Gerekirdi ama işte elimiz soğudukça e, tazı balonu unutmuşuz arkadaşlar. Diğer savaşta biraz daha toparlamalı yaparız. Düşüncem o yönde. Bir de koruyucunun özelliğini <laughs> çok beklettim ya. Evet, yüzde yetmiş dokuzla savaşımızı tamamlıyoruz. Bu videoda yoksa üç yıldız gelmeyecek mi? Son savaşta inşallah gelecek. Elimizden geleni yapacağız. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzene girelim dedim bu sefer tazı balonla. Evet, düzenimiz bu şekilde. Şurada bir görünmezliğimiz var arkadaşlar. Ee, koruyucu özelliğiyle tam o noktaya indirmeye çalışacağım. Şimdi koruyucu özelliğiyle orada indirdikten sonra biz ne yapacağız? Orasını bilmiyorum. O yüzden koruyucu özelliği kullanmadan şuradan tazıyı tanklatıp kaya saçarın orada indirmeye çalışmak biraz daha mantıklı geldi. O yüzden koruyucu özelliğini sektirmeye çalışacağım. Saldırıya geçiyorum. En kötü üç yıldız alamayız arkadaşlar. Yani yapmadığımız şey değil. üç savaştır alamıyoruz. Saldırıya geçiyorum. Artık acele ediyorum yani üç yıldız alabilmek için. Şöyle bir tazı, arkasına Zeppelin. Hava savunması orada. Kraliçe de geliyor. Haydi çocuklar, devam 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 devam. Anam güdümlü yedik. Şurada düşürdüm. Güzel bir noktaya düşürdük bu arada. Şöyle bir görünmezlik daha. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Belediyeye döndük çok şükür. Evet, belediyeye sıkıyoruz. Şöyle anam görünmezlik kalmamış. Görünmezlik kalmamış. Lan beş tane sanıyorum ya. Ben de rahat rahat hareket ediyorum birader. Şimdi yandık işte. <laughs> Şimdi vallahi billahi yandık. Şöyle dalacağım. Şu taraftan giriş sağladım. Ee, o bölümden zehir büyüsüyle tazıyı temizleyeceğiz. Şimdi kahramanları belediyeye doğru yönlendirmeye çalışacağım. Şurada bir zehir attım. Ulan Barbar Kral nereye gidiyorsun birader?
Sen de iyisin be. Monolit'in kafasına da gidilmez. Ben olsam gitmezdim. Sen gittin, kaybettin. Yapabileceğim bir şey yok. Şöyle koruyucu. Şöyle bir tazı, balonlar, destek. Evet. Dondurmalarımızı etkin kullanmaya çalışalım canlar. Şuradan da bir kelle atalım abi. Arka tarafta hemen desteğimizi saldık. Şimdi şöyle bir hız büyüsü dağıtıp koruyucu özelliğini bastım. Çünkü artık biraz daha e, iki yıldızı oynamaya başladım diyebiliriz. Kraliyetimiz var. Şu bölümde bir dondurma atıyorum. Zehir Kulesi'nin orada. Kraliçe belediyeye doğru döner mi? Kafalardaki soru işareti bu. Şöyle bir dondurma daha attım. Evet, belediye binasına doğru da kraliyeti saldım gitti. Şu an kraliçemizin özelliğini basmak zorundayım. Şurada bir dondurma attım. Kraliyet belediye binasını alsın diye dua ediyorum. Bu arada belediyenin oraya kraliçe de döndü. Güzel. İki yıldız hayırlı uğurlu olsun top. <laughs> Ulan şu ağlanacak halimize gülüyoruz ya canlar. Ben bir şey demiyorum. Tazı balon vallahi unutmuşum ya. Yok. Yani ilk iki savaşın güzelliği üstüne şu iki savaş olmadı birader. Yani gerçekten olmadı. Orduyu da bir düzenlememiz gerekiyormuş. Yani düzenledik aslında da. Mesela zehir büyüsü almayıp bir tane titan alabilirdim. Ya da e, bir tane daha görünmezlik kesinlikle ihtiyacımız olan bir şeymiş. Süper okçulara alışmışım. Klonlu süper okçularımıza. Canlarımız nasıl temizliyorlardı süper büyücü ile dört tane görünmezlik. Evet, lan sayıyorum bir de atıyorum, belediye indi diye seviniyordum. Belediye inmeyince bütün taktik değişti. Belediye inseydi ama farklı şeyler yapabilirdik. yüzde yetmiş beş yine kurtardık. Allah'a çok şükür. Bugün üç yıldız veremedim sizlere. Belki bir tane üç yıldızı Hamdi verir diyorum ve canlı savaşına giriyorum arkadaşlar. Ejder ejder binici balon kombinasyonu süper okçulu. Evet, süper okçulardan kalanlar var. Belediye falan alınmış. Daha da destek veriliyor. Üst tarafta ejderler var. Alt tarafta da ordu ilerlerken e, birazcık Hamdi'nin de sıkıntıya düştüğünü söyleyebiliriz. Ama ordu var. Bayağı ordu var. Üst tarafta da kraliçe var. Kralın özellik basıldı. Hava savunması inseydi iyiydi. İnmedi. Kraliyeti yolladı. Şimdi orada tekli cehennem, X yayı, kartal topu yok. üç yıldız gelmez ya, imkansız. Yani bu köyden üç yıldız alırsa gerçekten helal olsun derim. Çünkü çok fazla kalan şey var. Tebrik ediyoruz. bir iki yıldızı da Hamdi alıyor. Bakalım seri bozulacak mı arkadaşlar? Bence bozulmayacak. Ama yine de izleyip görmemiz gerekiyor. Hamdi'nin savaş devam ediyor. on üçe saldırmış, aklımızda bulunsun. Bizim yirmi savaş var. Şimdi Hamdi ile birlikte yirmi bir olacak. otuz iki yıldız. Onların da yirmi bir savaşta otuz bir yıldız. Kafa kafaya gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Hamdi'nin savaş bitmedi, bir soru işareti oldu da yok yani, imkansız. Evet, şu an kraliçe de son vuruşlarını yaptı, bitti. Bir canlı saldırı daha var. Evet, bizden yakaladık. Elvin saldırıyor. Direkt sıfırdan bir saldırı.
Aha, bizim saldırdığımız köy. Elvin de tazı balon yapıyor. Bence şu an üç yıldız alıp tazı balon böyle yapılır diyecek. Bak aynı şekilde saldırdı. Galiba benim savaşı izlemiş olabilir. Aynı taktikle alınır. Güzel bir Zeppelin gönderimi. Evet, orada indi. Bir e, görünmezlik daha patlattı. Öfke atmıyor. Klonları attı, bir görünmezlik daha attı. Şimdi öfkeyi gönderdi. Birazcık geç attı. Zaten fazla görünmezliğim var diye yaptı galiba. Bu arada süper büyücü süper okçu karışımıyla yapıyor. Belediye binasını aldı. O konuda sıkıntısı yok. Klan kalesinin olduğu etapta tazıyı da patlatıyor. Bayağı güzel verim aldı. Evet, bakalım bizim belediye binasını almış olsaydık saldırı nasıl e, şekillenebilirdi? Bunu görmüş olacağız. Bebek ejder attı. Üst taraftan bir dev, büyücü, balon attı. Elvin gayet güzel gidiyor bu arada. Titan'ı gönderdi ve merkezden kartal topuna doğru kahramanları salıyor. Şimdi bakalım buradan kahramanlar kayacak mı? Oradaki büyücü dev hamlesi kahramanların kaymamasını sağlamak amacıylaydı. Bunu da izleyip göreceğiz. Rakip Barbar Kral geldi. Orada bir kelle avcısı kullanmadı. Bence kullansa hızlıca eritir devam eder ama atmamayı tercih etti. Şu an için Barbar Kral beklemeye devam ediyor. Tazı balonu başlatmadı. Evet, kraliyet şampiyonunu gönderip Barbar Kral'ın özelliğini de bastı. Şimdi Tesla'lar çıkıyor, iskeletler çıkıyor. Bir süper duvar kırıcı geldi. Kartal topuna ulaştı derken kraliyetle birlikte tazı balonu da göndermeyi e, ihmal etmedi. Koruyucuyu da gönderdi. Güzel gidiyor bence şu an. Kartal topun orayı da bölüp kraliyeti de koruyucu özelliğine sokabilirse ki soktu. Evet, kelle avcıları geldi. Rakip kraliyet temizlendi. Çoklu cehennem kulesinin orada kraliyetin özelliği var abi. Tekli cehenneme de hasar verdi. Monolite doğru ilerliyor. Bir hız büyüsü, bir tane dondurma büyüsü var. Vallahi bakalım neler olacak. Şimdi şu kraliçe baya bir etki yapacak gibi. Püskürtücülerin olduğu bölümde bir hız büyüsü kullandı. Ee, kraliçe var arkadaşlar. Elvin güzel gidiyor. Dondurmasını da kullanması gerekiyor. Onu da attı. Monolite attı abi. Vallahi billahi bizim istediğimizi Elvin yaptı. Belediye binası indikten sonra nasıl farklı oluyormuş <laughs> arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, tebrik ederiz Elvin'i. Şey güzelliği oldu bakın. İki tane aynı köye aynı kombinasyonla saldırı yapıldı. Ee, ve üç yıldızın nasıl alınacağı görüldü. Aslına baktığınızda bizim taktik de böyleydi de biz beceremedik. Eline sağlık Elvin. Gayet güzel bir saldırı. Bu arada süreden patlayabilir. Kraliçesi öldü mü? Süreden patladı lan galiba. Yo, patlamaya da bilir. Bilmiyorum. Patlarsa da çok yazık olur bu savaşa ya. Şu depo kalacak gibi geldi. Aha, iksir deposunun canı çok azmış. Güzel. Koruyucu da destek verdi. üç yıldız. Kapanışımız güzel oldu. Elvin eline sağlık birader diyorum ve videomuzu yavaştan kapatıyorum arkadaşlar. otuz üç otuz bir öndeyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.